Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Arkadaşlar bugün çok güzel, çok kolay iki şişten e, yapanlar için kolay. Tabii ki yeni öğrenenler için biraz zor olabilir. Onlar için yeni bir model göstereceğim arkadaşlar. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen bir like atarsa benim için çok önemli. Önerilen videolarda daha çok çıkması için. Arkadaşlar iki şişim var. Böyle. üç numara kullanıyorum ben. Şöyle hemen ipimi <clears throat> kenara alıyorum. Az bir miktar ip elime doladım. Şimdi hemen şöyle şuradan geçirip şöyle alıyorum arkadaşlar. Benim başlama tekniğim böyle. Şöyle şu ipi şöyle tutup şuradan alıp şuradan şöyle çıkartıyoruz. Az bir miktar başlayacağımız için arkadaşlar ben ipimi e, biraz e, kısa tuttum. Tabii ki o sizin yapacağınız e, şeye göre değişir. Mesela yelek yapacağınız, ceket yapacağınız, şal, battaniye, her türlü örgüye göre e, sayısı değişiyor arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane daha batırıyorum şöyle, hemen şuradan alıyorum. Tamam, bitti. Bu kadar yeterli arkadaşlar modeli anlatmam için. Hemen şuradan bir tane düğüm atalım. Şöyle. İlk sıramız arkadaşlar. İlk sıramız modelimizi e, haroşa olarak yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir haroşa olarak modelimizi kuruyoruz. Şöyle. Bakın bir sıra haroşa yaptım arkadaşlar. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Şimdi modelimizi bu taraftan tersten kuracağız arkadaşlar. Şimdi tersten kuracağımız için burayı çok iyi anlamanız, algılamanız gerekiyor arkadaşlar. Biraz tabii ki e, kafa yorucu diyebilirim.
Hemen şöyle bakın, ipim benden tarafta. Baştaki ilmeğimle şu iki ilmeğimi bir alıyorum ve buradan modelimi ikisini bir aldım. Ve arkadaşlar baştaki ilmeği çıkartıyorum şöyle, diğer ilmek şişimin üstünde kalıyor. Ve bununla beraber ikisini bir şöyle alıyorum ve birini çıkartıyorum, diğeri şişimin üstünde kalıyor. İkisini bir aldım, birini çıkartıyorum, diğeri şişimizin üstünde kaldı ve aynı ilmekle beraber diğerini alıyorum. Her seferinde bir tane ilmek şişimizin üzerinde kalıyor arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyorum. Biraz uğraştırıcı olabilir tabii ki. Şöyle. Her seferinde ikisini bir alıyorum. Ama biri şişimin üzerinde kalıyor ve aynı ilmekle beraber diğerini alıyorum. Bu da şişimin üzerinde kalıyor ve şimdi son iki taneye geldik arkadaşlar. Son iki taneyi de aldım ve bir şişimin üzerinde kaldı. Ondan da kenar ilmeğimi yapıyorum. Bakın model bu taraftan belli olacak arkadaşlar. Şimdi ikinci sıradayız. Modelimizin ikinci sırasındayız. En başta iki ilmeğimi bir aldım. İşledim. İlmeğimin birini çıkarttım, diğeri üstünde kaldı. Aynı ilmekle beraber diğerini alıyorum. Birini çıkartıyorum. Diğeri şişimin üzerinde kalıyor. Aynı ilmekle beraber birini çıkartıyorum, diğeri üzerinde kalıyor. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şurada ipimin teli kaçmış. Hemen düzeltiyorum. Evet. İkisini bir aldım. İlmek çıkarttım. Yani burada eksilme falan olmuyor. Fazlalaşma da olmuyor arkadaşlar. İlmeğiniz aynı sırada devam ediyor. Sadece modelimiz zikzak şeklini alıyor.
Son ikisini bir alıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Diğer ilmeği de kenar ilmeği olarak yapıyorum. Evet arkadaşlar, burada modelimiz ilk sırasında biraz yavaş yavaş belli olmaya başladı. Hemen arka taraftan iki ilmeğimi bir aldım. Çıkartıyorum. Birini çıkartıyorum. Diğeri şişimin üstünde kalıyor. Şaşırmayacağız. Şaşırdığınız anda modelin simetrisi bozulur arkadaşlar. Modeliniz yamuk yumuk olur. Tekrar söküp yapmak zorunda kalırsınız. Biraz kafa karıştırıcı gibi duruyor ama ilk başta yaptığınız zaman insan zevkle yapıyor arkadaşlar. Sonuncu ilmeğimi de çıkartıyorum. Ve sonuncu ilmeğimi tekrar içinden ilmek çıkartarak şöyle devam ediyoruz. Evet, modelimiz burada daha belirgin olmaya başladı. Biraz beyaz olduğu için parlak gibi duruyor arkadaşlar. Tekrar aynı işlemi geri yapıyoruz arkadaşlar bu sırada da. Şimdi bu sırada da arkadaşlar ilk başta ikisini aldım ilmeğimin. Birini çıkartıyorum, diğerini bırakıyorum. Tekrar birini çıkartıyorum, diğerini yapıyorum. Tekrar birini çıkartıyorum, diğerini yapıyorum. Evet, böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Hiç sağa sola şaşırma yok. İkisini bir alıp da modelimizi bozmayalım. Her seferinde bir tanesini çıkartıyoruz. Bir tanesini şişimizin üstünde. Sonuna geldik. Sonuncuyu da tekrar son ilmeğimiz olarak devam ediyoruz. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıktı arkadaşlar. Şimdi bir sıra daha göstereyim ben sizlere. Arka taraftan, arka taraftan iki ilmeğimizi bir alıyoruz arkadaşlar. İkisini bir aldım. Tekrar çıkartıyorum, diğerini bırakıyorum. Çıkartıyorum, diğerini bırakıyorum. Çıkartıyorum, diğerini bırakıyorum.
Eli hızlı olanlar daha çabuk yapabilir. Tabii ki biz de kucağımızda olduğu zaman biraz daha hızlı yapıyoruz. Ama şimdi video çektiğimiz için videoda mecbur biraz e, yavaş göstermemiz lazım ki ne? Karşıdaki yeni öğrenen arkadaşlarımız da daha rahat yapsın diye arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle hemen tekrar. Evet arkadaşlar, modelimiz yavaş yavaş ortaya çıktı. Aydınlığını biraz kapattım arkadaşlar. Bakın modelimiz böyle. E, beyaz olduğu için biraz parlak çıkıyor. Modelimiz böyle arkadaşlar. Hemen akşamdan yaptığım modeli sizlerle beraber paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, akşamdan yaptığımız modelde bu şekilde. Hemen şöyle biraz geri alalım. Evet, akşamdan yaptığımız modelde bu şekilde arkadaşlar, zikzak olarak gidiyor. Bakın hiç sağ sol kaydırmadan, şeklini bozmadan yapıyorum arkadaşlar. Böyle. Kenarı bu şekilde, bu kenarda bu şekilde arkadaşlar. Sağ sol kaydırmadan devam ederek yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Hemen arka tarafını göstereyim. Arka tarafı da bu şekilde sıra sıra birbirine devamlı hep birini alıp birini bıraktığımız için modelimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Arkası da böyle ama çok güzel. Bundan battaniye olur arkadaşlar. E, yelek modeli olur. E, şal olur. E, ceket olur. Her türlü örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Benim modelim böyle arkadaşlar. Arkadaşlar benim modelim bu şekilde. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.